Günaydın canlarım. Bugün bayramın ikinci gününden hepinize merhabalar. Geldiğimizden bu yana uyuyoruz. Anca dinlendik. Şu an saat öğlen bir buçuğa geliyor. E, buzdolabında kahvaltı yapacağımıza dair hiçbir şey yok. Babam markete gitti bir şeyler almaya. Çayı koyduk. Kahvaltı falan edeceğiz. Daha eşyalarımızı da şöyle yerleştirmedik. Benim valiz yukarıda. Kahvaltı falan edelim. Ufaktan eşyaları yerleştiririz. Yemek takımı almıştık şurada kulede. Mutfağı hallederken onu da yıkar yerleştiririz. Bakalım bugün ne yapacağız bilmiyorum. Hava serin. Arkadaşlar ve ben kabanımı yanıma almadım. Yani dün gece üşüdüm bayağı. Kabanımı elime son dakika çıkarken alacağım diye almadım. Unuttum. Ve enteresan yanı annem bana Feride kaban da alınmaz mı kızım dedi ama kendisi de almış. <laughs> Ay. Babam da kaban almamış yanına. Çok enteresan bir şekilde bir tek Meloş almış kız kardeşim. Bakalım kalın sivit getirdim iki tane. Yani burada da kalın bir şeyler var mı bilmiyorum ama bakacağız. İlk defa da bu kadar uzun sürdü yolumuz. Yorucuydu da anca dinlendik diyebilirim yani. Babam gelsin. Kahvaltımızı hazırlayıp yapalım. Sonra eşyaları tıngır mıngır yerleştirelim. Bakalım sonra ne yapacağız? Plan nedir? Duruma göre ilerleyeceğiz.
Volkan Konak abim çok duygusal.
Ben daha üzülemiyorum insan. Üzülme limitim dolmuş.
İnsan var ya.
Anne bir şey söyleyeceğim. Çay koydum kaşığı niye bir daha kaşık koydum?
Ben bakayım.
Şimdi şeyde dışarıda yapacağız değil mi?
Hı hı.
Her şeyi niye bu kadar az koyuyorsun anne?
Ne yapacağız? Çok koyunca ne olacak?
Hani bunların hepsini ben yerim sadece.
Yiyince tekrar koy. Fazla koy. Çok koyunca çok yeriz diye. Az koyalım, az yiyelim. Ha, daha yakın deyince mecbur yiyelim. Anne.
Ne oldu? Aslı'ya mı oldu? Bunu niye böyle aldın?
Şaşmıştım.
Hayır yani şey her şeyden çok küçük küçük almış.
Şeyde, küçük küçük dediğin şey mi diyorsun?
Her şeyi.
Gideceğiz o yüzden.
Bugünlük için aldım onları ben.
Bitti belli
Ne?
Bitti
Tamam bitsin zaten bugünlük için aldım onları.
Daha ne
Bugünden sonra oruç tutacağız.
Haydi aslanım. Allah'ın gücüne gitmesin de. Bu sene beni çok zorladı.
gider. Niye gitmesin?
Rabbim biliyorsun bu halimle bile tuttum anne. Cebelleşsem de.
Öyle, öyle söylemeyecekler.
Neyine gücüne gidiyor?
Tuttuğun şeyler boşa gidecek sonra. Rabbim kabul etsin diyeceksin ama zorlandın. O da senin sınavın.
Şimdi masaya örtü sereceğiz mi? Bence gerek yok.
Sen bilirsin. Bu.
Yeter.
Yalnız şeyi unuttuk biliyor musun?
Hı?
Hem çileği getirdik gene hem de <laughs> hem de o şu şeyin örtüsünü götürmüştük Berfin'den.
Aa! Hmm.
Tam götürüp getirdik.
Salıncağım.
Alınca yani.
Ay, yapacağız.
O da değiştirdi.
Masayı sandalyeleri beğendiniz mi?
Niye beğendik mi?
Masayı sandalyeleri.
Hmm. Bu şeyi, bu beyazı da terasa mı çıkardı?
En güzel.
Şu. Önceden balkonda kullandıklarım.
Yok.
Niye bu böyle? Bence orada, orada da masa lazım yukarıda da.
Hmm.
Orada şey.
Şu anne, şu beyaz.
Ya çıkartabiliriz ama yukarıda şey var ya. Yukarıda var.
Ne var?
Ahşap şeyler var ya orada. Ama burada da balkona koyuyoruz. Önde var ha.
Sende de mi var?
Önde, önde cebini oradan getirdiğimiz ayaklarını kestik ama o görmedim dışarı gittiğini.
Cemil'in var ya.
Evet. Topluca masayı görmedim.
Görmemiş.
Ben de diyorum ki ben bulanık olmasın.
Vallahi
O masa orada ya, bu da önde olsa onu yukarı çıkartalım dedim.
Hangisi?
Benim masası.
El masasından yukarı çıkarmak için ayaklarını sökmek lazım. Yukarıdan bu çamaşır makinesini oradan geçiremeyiz ki.
Ha, oturur ya.
Evet.
Onlardan bunun içinde
Anne. Yok.
Melek uyandı mı?
Ana keşke önce şey yapsaydım.
Yok başka.
Bunları iki saate koyarım.
Melek de çekmekte.
Bunların devamı buradaymış.
Evet.
Bu çocuklar çok güzel. Nereden almışsın bunları? Burada sabah Ankara var altında. Ben başka yaptım. Hmm.
Yıkadın mı?
Ama neyle yıkayayım? Balkanın yüzünü. Ben yıkamış gibi.
Ne?
Ben de ya.
Benim yüzümde şey sabitleyici var. Öyle suyla çıkmaz ki kirpiklerim falan.
İşlerini fırçalayan oldu mu peki?
Bir şey söyleyeyim. Yüzüm niye sabitliyor?
Nasıl niye?
Bu arada ne kadar halay çekiyorum. Şey yapıyorum.
Sonra telefon siyah yıkamadım.
Benim yatağı Babam diyecek onca yol arabayı kullanabiliyor. Ters çıkan bunlar. <laughs>
altı yüz kırk kilometre.
Ama bir şey söyleyeyim. Bir yerden sonra baktım baba. Böyle böyle yapıyorum. Böyle, böyle kullanamıyorum Vito'yu.
Daha İstanbul'da yapıyordu.
Vito'yu kullanabilsem diyeceğim de.
O zaman yıkasaydı olamıyor.
Getirseydin otomatik ben de kullanırım.
Sırtıma alıp getireceğim. Bunlar geldi, onu nasıl getireceğim?
Bunu kullanmayı deneyeyim mi? <laughs>
Evet, ehliyet falana kadar uçan arabalar çıkar.
Baba üç yılda uçan arabaların çıkacağını düşünebiliyorsan.
Ben düşünüyorum çünkü onun testlerini yapıyorlar.
Ne düşünüyorum? Çıkar da.
İncelemediğin için, takip etmediğin için bilmiyorsun.
Çıkar ama bizim ülkeye gelmez.
Giremezsin.
Başka bir şey geliyor. Bizim ülkenin neresi var?
Böyle tüpler üstünden deneme, deneme yaparlar.
Neyse.
Ay şunun güzelliğine bak ya. Nasıl böyle bir araba
Ama kepçe bu. <laughs> Değil.
Yok kamyon da var. Çok seviyorum bu sevgili olduğunu.
Eskiden ulaşım arabaları vardı.
Bu da kamyonet diyormuş, jip diyor.
Onlar da sıfır.
Kamyon tarzı var. Sen de kasası var. Yüzüne alıp
Şey araba diyor.
Abi cidden güzelmiş bak. Zincir verdi.
Kahvaltımızı biz yaptık. Şimdi ben mutfağı böyle hızlıca bir toparlayacağım. Daha sonra da eşyalarımızı yerleştireceğiz. Bugün büyük ihtimalle evde oluruz. Belki bir iki markete daha gider. Dışarı çıkar mıyız bilmiyorum. Şimdilik plan bu.
Yavrum nasıl geçiniyorsun sen? Öyle olur mu?
İş yapmamak için keşke kırmayaydım.
Nazar.
Peki ben yapmak istemiyorum.
Zaten.
<laughs> Ben kimin nazarı değecek, kedi mi? Kedi gördü bir tek bizi. <laughs>
Kedi bize yemek istedi.
Ben yemek istedi vermedim. Babam bir de kapı dışarı etti onu.
Öngörüyor.
Kızım sen de değil mi?
Evet, oraya kadar geliyor. Biz altı yedim. Orada
Niye o kadar laf edeceğine versin?
Veriyorum zaten, Allah Allah. Veriyorum, laf edeceğim. Ha, piş ağzıma düş.
Yani pişince ağza düşmüyor.
Hadi öyle laf var ya. Melek. Yumurtaları dolabı.
Abi kırık. Kırık değil.
Gülüm bunlar şeye baktım.
Anne kırılmış yumurta. Yumurtayı çöpe atma.
Attım.
Ya Allah. Allah Allah. Kırılmış diye çöpe mi atma yumurta ya?
Ne bileyim ben, sanki her gün kırılınca yumurta şey yapıyorum.
Of, yemin ediyorum uzaylı gibisin ha.
Allah Allah.
Evde bir şey yapmıyorum ki, yapalım öğrenesin.
Ne alaka ya?
Şimdi değil yapmış. Bundan sonra
Anne kırılmış, ne yapacağız?
Melek senin kalbin kırıldığında biz seni çöpe mi atıyoruz?
Alaka seviyesine bakar mısın?
<laughs> Allah Allah. Misal yani öyle düşün.
kırılmış, onu bir tabağın içine götür, onu ertesi gün kullanacaksın başka bir şeye.
Ben kullanmak istemiyorum.
Kullanma o zaman.
Kullanmak zorunda değilim yani, çok fazla kullanmam.
Ben bunu e, birkaç sene yirmili otuzlu yaşlarında konuşalım.
Aha bak, kayıt altına alıyorum.
Aa.
Siz de duyuyorsunuz.
Ya Allah Allah, her gün kırılmış yumurta mı şey yapıyorum ben? Hayatımda en fazla üç kere denk gelmişim. Atıyorum bunu çöpe. Kullanacak mısınız?
Yapma, dur getir getir, çeyizime koyarım.
Koydum.
Tamam. Süpürge açmak lazım.
Evet canlar, mutfağı ben hallettim. Odaya geldim. Odanın şeklinde ufak bir değişiklik yapacağım. Çünkü e, burada da video çekip edit yaptığım için e, alanım yok. Küçük bir masa kullanıyordum. Ona da sığmıyordum. Şimdi şöyle göstereceğim. Büyük bir masa. Onu gardırobamın, şu gardırobamın görmüş olduğunuz, onu yerine başka yere alacağım. Dolabın olduğu yere de masayı koyacağım. Annemin zili çalıyor. Ya yemektir ya da kahvedir. Kahvaltı yeni yaptığımıza göre annem kahve için bizi çağırdı. Şu masayı da koyayım da sonra bir kahve içelim. Bilmiyorum oldu mu? Yani şöyle dedim. Bilgisayarı falan orada çalışırım diye. Ama emin de değilim şu an gene. Çünkü şu gardırobu da var ya, pembe. Bu da annemgilin odadaydı normalde. Annemler kullanıyordu geçici süreliğine. Şimdi Melek kullanacak geçici süreliğine. Onlar kendilerine dolap aldılar. Şöyle yeni bir gardırobu aldılar. Şifoniyerle birlikte. Bu şekilde. Onu da Meloş'a verdiler. Şimdi zaten Melek'in çocukluk dolabıydı o. Çocukken kullanıyordu. Şimdi de bir süreliğine idare edecek onunla. Daha sonra da ona dolap bakacağız. Ya da evdekini buraya getirebiliriz. Bakalım. Şimdi bunu oraya aldım ya. Şunlar da onun tekli raf alanı. Melek kıyafetlerini koyuyor. Bunu elimi onun yanına alıp Şunu da oraya yapsak böyle olmadı sanki. Böyle sanki olmadı. Değil mi? Buraya bir şey düşünmem lazım. Kahve içerken düşüneyim. Sonra da devam edelim. Zaten büyük bir ihtimalle bugün evdeyiz. Evdeyiz bugün. Bir markete bir ara gideceğiz dediğim gibi. Bugün burayı bir halletmem lazım ki daha sonrasında rahat rahat dışarı çıkayım, yürüyüşe gideyim, sahile inelim. Size oralardan bir şeyler çekeyim. Burası şimdilik böyle kalsın. Dediğim gibi bir tartayım, düşüneyim, bakayım. Sonra da halledelim. Gidiyor oraya ben kahve içmeye. Dolap yerleştirmem oluyor benim bir tane. Sence bir gel bak yukarı bakalım. Böyle bir tane dolap yerleştirmek değil.
Tamam ablam gidecek mi işte benzer.
Ablan gidecek de gelmeyecek mi bu kız? Sahile mi gidiyor?
Tam gelsin şöyle kalsın.
Bir de gitti ve on beş tane birden geri gelecek.
Niye olsun?
Bunlar
on beş olmasın da.
Ne diyorsun ya?
O on beş yıl iki kişi devam edelim.
Bir kere zaten ablan evlendikten sonra orası çift odası olur.
Yok, benim odam olacak.
Nasıl?
Ya ben sekiz yıldır şurada oturuyorum, bir kere o odada kalamadım. Umurumda değil o oda. Benim orası. Kim geliyorsa gelsin, gitsin kendine yazlık olsun.
Neyse.
Annem bir şey diyeceğim, farkında mısınız? Annem zengin gülüşü atıyor.
Benim gülüşü bir şey mi var?
Nasıl oluyormuş bu?
Evet. <laughs> Mesela böyle bir tane videoda atıyorum adam gülüyor ya, altına yorum yazıyorlar. Ha yazıyor para koyuyor, ha yazıyor para emojisi koyuyor. Aynı öyle gülüyor az önce.
Para ne?
Estağfurullah.
Zaman getir para koy buraya.
Koltuğa koyması gereken annem annem.
Evet.
Sus sus.
Bak.
Sus gülmesine.
Kahvemi içtim, geldim. Şimdi, şimdi her şeyi kırdım. Şöyle. Şimdi e, dolabı bu tarafa aldım ya. Şu dolapları da bunun yanına alacağım komple. Şu yatağı camın önüne almayı düşünüyorum bu tarafa. Öyle deneyeceğim. Bakalım.
Dolabın arkasında fişler kalıyor. Olmadı oraya bir üçlü fiş takalım önce de ondan sonra. Allah, bugün her şeyi kırıyorum ya. Çat çat diye. Ah! Of. Sanırım olmadı da bir deneyeceğim gene. Böyle olmadı ya galiba.
Böyle hiç beğenmedim. Olmadı. Baksanıza. Şöyle şurada. Yataklar burada. Dolapları şöyle hepsini yan yana aldım. Yatağı da camın önüne attım. Bilemedim. Bilemedim. Bir annemi çağıracağım. Annem bir gelsin bakalım annemle. En son neye karar veririm bilmiyorum. Ee, duruma göre en son halini sizlerle paylaşıyor olacağım. Çünkü çok da uzun tutmak istemiyorum. Bugün böyle geçecek bir gün. Ben şimdi annemi çağırayım. En son odanın şekline karar verelim. Yerleştireyim. Son halini sizlerle paylaşıyor olacağım.